Evet arkadaşlar, bugün Minecraft e, server tanıtımı oynuyoruz. E, Survivor serisi çekmeyi e, düşünüyoruz tabii ki de. E, herkes gibi bize Survivor videosu çekebiliriz. E, sizlerle multiplayer oynayabilirim. Hmm, fark etmez benim için. Evet, böyle bir server yarım saatte yaptım. Bir server. Hemen e, şöyle girişte bir tane z- e, cezaevi <laughs> diyormuşum, evet. Cezaevi yani e, hapishane gibi bir yer var. Tabi burada cadı vardı. Cadı nereye gitti? Acaba cadı yoktu. E, tutsak vardı burada. E, tutsak yapmayı düşünmüyoruz vardı demeyeyim. E, düşündüm. O da fazla şey yani tatmin veriş e, tatmin vermedi yani. Ne gerek var? Yani şurada ne güzel e, bomboş, kim olmasın kimse. Bak bunları gıcık kapıyorum ha. Allah gıcık kapıyorum ya. Heh, şöyle yapalım. Evet. Ee, şöyle başlarsak, ben başlamadan önce size şöyle e, lav odasını göstereyim. Lav odası e, böyle. Bir yerden seviyorum lav, lav odasını. Burada hediyeler de e, elmas e, şeyler var. E, koyacağınız envanterler. Ben şöyle gelsek, sola döndüğümde burada yaşayabileceğiniz bir oda. Tabii ki de T N T var. Bu T N T'yi de patlatmak isterdim. Ee, çok gıcık yapıyorum şu anda. Neyse, yatak e, var işte. Yataktan sonra şöyle e, burada siyah taşlar, e, ardından işte burada büyü şeyleri, e, böyle burada e, şarkı var. Disk e, koyarsak <laughs> çaldıralım bakalım. Yani böyle bir server. Tabii ki evet, e, ben diski buradan şuradan e, söylerken yani size dediğim gibi e, yani e, bizim e, şeylerimiz e, çok iyi. Sinirden kırdım yani. <laughs> Başka bir şeyden dolayı. Yani bizim e, evet izlenmelerimiz çok iyi. E, üç yüz on altı e, kişilik e, bir seri yakaladık. E, o seriyi e, devam ettirmek istiyoruz. Tabii ki e, bir şey olmazsa yani. Darılmazlarsa devam ettirmek e, istiyoruz.
Yani e, dediğim gibi e, müzik kutusunu da hemen koyalım. Sinirden kırdık. Hoppa. Evet böyle bu, bu manzarayı seviyorum. Ee, kütüphanelik yapmayı düşünüyorum ama tabii şuradan burada aşağı ineceğim. Kesin kesin ineceğim. Ee, böyle T N T var. Patlatalım bunu.